Güzel zıngıldanıyor saat
Ya
Osman, ev yıkılaydı da çok iyi olacaktı.
Aman aman.
Beni çekme Mehmet, aman diyeyim.
Evi yaparlardı bari.
Zaten meşhur olduk burada.
Mehmet gibi.
Ev zıngıldadı ya. Taş
Defineciler bunu bir kırdılar 7-8 yıl önce. Bu tarihi Bizans çeşmesi. Elin bir kaza sonucu işte arkadaşlar burada inşaat yapıyor. Hafriyat kamyonu büyük olasılıkla takıldı buna. Ama bundan 8 yıl öncesi defineciler tarafından kırıldıydı bu. Gelişi güzel çimentoyla böyle tutturuverdiler. Zaten belli daha önceden kırık oldu. Ama işte gönül isterdi ki böyle olmasın. Ama olmuş bir kere. Bu çeşmemizin tabi tarihi bir şeyi var. Bizans ve Roma dönemine ait olduğu söyleniyor. Bunun müze müdürümüz tarafından gerekli incelemeleri yaptıktan sonra eski haline getirilmesini diliyoruz.
Kamyon geldi. Kum kamyon taş. Kamyon vurdu tekeri. Kırıldı. Biz de içindeydik. Ev oynadı böyle.
Yerinden mi oynadı ev?
Evet ya.